Değerli basın mensupları, maalesef Yemen'deki siyasi kriz halen devam etmektedir. iki bin on beş yılında başlayan Yemen İç Savaşı bugüne kadar on binlerce sivilin çeşitli sebeplerle hayatını kaybetmesine sebebiyet vermiştir. Vekalet savaşı sahasına dönüşmüş ülkede daha fazla sivil kaybın yaşanmaması için ivedilikle siyasi müzakere süreci başlatılmalıdır. Yemen Savaşı'nda aktif rol oynayan İran ve Suudi Arabistan'ın siyasi müzakere çağrıları bu açıdan önemlidir. Ancak müzakere sürecinin başlaması ve sonuç verebilmesi için çatışan taraflara bu yönde baskı yapılmalıdır. Tam ateşkes sağlanmadığı sürece müzakere sürecinin başarıya ulaşmasının şansı da yoktur malum. Bu açıdan askeri destek kesilerek taraflar ateşkese mecbur bırakılmalı, sivil bölgelere yönelik ambargonun kaldırılması sağlanmalıdır. Aksi takdirde insanlık krizini sona erdirmek mümkün olmayacaktır. Bu açıdan Suudi Arabistan ve İran'ın Yemen'de iç barışın sağlanması noktasında somut adımlar atması büyük önem arz edecektir. Evet arkadaşlar, Amerika Birleşik Devletleri'nin Ermeni soykırımı oyununa da e, dikkatleri çekmek istiyorum. Yıllardır İslam dünyasında katliam, işgal ve yıkım gerçekleştiren Amerika Birleşik Devletleri bin dokuz yüz on beş yılındaki tehciri yüz altı yıl sonra soykırım şeklinde nitelendirerek Türkiye'yi Siyonist oyununun içine çekmeye çalışmaktadır. Orta Doğu Barış Planı adıyla Siyonistleri bölgede kalıcı hale getirmeye çalışan şantajlarla bölge ülkelerini normalleşme ihanetine ortak eden Amerika Birleşik Devletleri, Türkiye'yi de Siyonistlerle ilişkileri daha ileri seviyelere taşımaya zorlamak istemektedir. Ülkeleri şantaj ve yaptırımlarla yönlendirmeyi adet haline getirmiş Amerika Birleşik Devletleri'ne boyun eğilmemelidir. Bir yandan müttefiklik propagandası yapıp, diğer yandan hançerleyen Amerika Birleşik Devletleri'nin ekseninden ivedilikle uzaklaştırmalıdır. Özellikle Siyonist rejimle normalleşmeye dönük çabaları boşa çıkarılmalı. Amerika Birleşik Devletleri'nin Ermeni soykırımı söylemine karşılık Siyonistlerin Filistinlilere uyguladığı soykırıma verdiği destek dillendirilmelidir. Mısır'ın darbeci rejimi hayır ve bereket ayı olan Ramazan'ı dahi dinlemeden idamlarına e, aralıksız devam ediyor. Geçen hafta da on yedi masum insanı idam ederek yeni bir zulüm ve katliama imza attı. seksen bir yaşında felçli ve yürüyemeyecek durumda olan bir Müslüman da polis merkezini basarak polis öldürmek iddiasıyla idam edilenlerden bir tanesidir. Bu dahi suçlamalar ile yargılamaların ne kadar gerçeklikten uzak bir mizansenden ibaret olduğunu göstermektedir. Başta İhvan liderleri olmak üzere on binlerce masum insan zindanlarda çok ağır şartlarda tutulmaktadır. Cezası kesinleşen yetmiş altı kişi idam edilmeyi beklerken bin iki yüz seksen sekiz kişi de idam cezasıyla yargılanmaktadır. Türkiye ile Mısır arasında ilişki kurulmaya çalışıldığı bir süreçte bu idamların yapılması oldukça manidardır. Mısır ile ilişkilerin düzeltilmesi, zulüm ve katliamların durdurulması zeminine oturtulursa anlamlı olur. Ancak darbeci rejime meşruiyet sağlanması ile İhvan başta olmak üzere muhalefete yönelik baskı ve idamların devam ettiği bir süreçte ilişkilerin normalleşmesi doğru değildir. Bu idamlara gereken tepki gösterilmelidir. Birleşmiş Milletler, uluslararası kurum ve kuruluşlar, Müslüman halklar ve yönetimleri bu zulmün sona ermesi, idamların durdurulması ve zindandaki Müslümanların bırakılması için cuntacı Sisi'ye her türlü baskıyı mutlaka yapmalıdır.